Kıymalı kapalı pide yapmaya iki yüzer gram hamur keserek başlayın. Hamur yapımını videomuzun ilk kısmında görmüştük. on beş dakika boyunca dinlenmiş iki yüz gram hamuru elinizle şu şekilde açmaya başlayın. Hamuru açarken yumuşayıp yapışmaması için altına sıkça un serpin. Hamuru çok ince açmamaya özen gösterin. Böyle oval bir şekil verdikten sonra ortasına kıyma harcını koyun. Yarı pişmiş kıyma harcımızda soğan, maydanoz, tuz ve karabiber kullandık. Tamamını bu şekilde kapatın. Kenarlarını sıkıca yapıştırın. Üzerine yumurta sürün. Evinizde önceden ısıtılmış iki yüz seksen derece fırında on on beş dakika kadar pişirebilirsiniz. Pideyi fırından çıkardıktan sonra üzerine tereyağı sürün.